Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu oyunlarda ve bilgisayarınızda genel olarak aldığınız bütün DLL hatalarını çözebileceğiniz bir siteyle tanıştıracağım sizleri. Hem de ayrıca DLL hatalarınızı artık internete bakmadan kendi kendinize çözebileceksiniz. Zaten artık DLL hataları çok basit oldu arkadaşlar. İsterseniz hemen bir sitemize göz atalım. Sitemizin ismi tr.dll-files.com. Buradan mesela şu anda ben bir DLL aratayım. En son arattığım DLL'yi aratayım. Bu DLL'nin üstüne bir kere tıklayayım arkadaşlar. Burada zaten direktman bana seçeneklerini veriyor. Bilgisayarınız 32 bitse 32'yi indirin, 64 bitse 64'ü indirin. Benim bilgisayarım kaç bitmiş hemen ona nereden bakarım diyorsanız buradan bu bilgisayara tıklayın. Özellikler kısmına gelin ve burada 64 bit, yani burada sistem türünde kaç bit olduğu zaten yazıyor. Bunu kapatarak gidelim tekrardan buraya 64 biti indirelim. İndirme işleminiz 5 saniye içinde başlayacak diyor. Bakalım. Evet, şu anda dosyamızı indirdik. Ben zaten daha önceden bir tane daha indirmişim. Dosyamızı indirdikten sonra arkadaşlar RAR'ımızın içine giriyoruz. Bu önemsiz. Şu DLL dosyamızı dışarı aktarıyoruz. Daha sonrasında bu DLL dosyamızı ne yapıyoruz? Bu bilgisayar tekrardan C, daha sonrasında Windows, biraz büyütelim. Evet, sistem 32. Eğer bilgisayarınız 32 bitse sistem 32'ye, 64 bitse SYS WoW 64'e. Benimkisi 64 bit olduğu için buraya geliyorum. Size tavsiyem arkadaşlar, bu dosyaların içine yapıştırmayın. Çünkü bu dosyaların içine gidebiliyor DLL dosyası. Gelin burada DLL'lerin arasına kopyala yapın, yapıştır. Şöyle kopyalayın. Göstereyim onu da. Şöyle şunların arasına bir yere yapıştırın arkadaşlar. Bu eğer size böyle bir hata veriyorsa msvcr 120.dll bilgisayarınızda eksik veya bilgisayarınızda ya bununla ilgili bir hata veriyorsa bunu internetten indirip eğer gösterdiğim şekilde gösterdiğim adımları uygulayarak o kısma kopyala yapıştır yaparsanız zaten bilgisayarınızdan bu sorun kalkacaktır. Eğer oyunda ben bu hatayı aldım diyorsanız, mesela Zula'da ne hatası olsun? Hemen girelim şuradan. Zula'da ne hatası varmış bakalım. Buradan görselleri inceleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Zula'da ne hatası varmış? Zula'da vcomp 140.dll hatası varmış. Şimdi nasıl yapabiliriz bunu? Vcomp 140 zaten direkt çıktı arkadaşlar burada. DLL dosyasını ara diyelim. Gidelim. Evet, bu DLL dosyasını yine bilgisayarınız 32 ise 32, 64 ise 64 şeklinde indiriyoruz arkadaşlar.
Zaten göstermiştim bilgisayarınızın bitine nasıl bakacaksınız. DLL dosyamız indi. Bunu açtıktan sonra direkt bunu masanızın üstüne çekin. Mesela Zula nerede? Yani bilgisayarımda Zula olacaktı. Şimdi burada yapmamız gereken arkadaşlar, bu internetten aldığımız DLL dosyasına Zula'ya özellikler dedikten sonra dosya konumunu aç diyoruz. Şurayı kapatalım. Bu kısma direkt atmıyorsunuz arkadaşlar. Çoğunuzun yaptığı hata bu. Siz direkt geliyorsunuz bu kısma yapıştırıyorsunuz. Ama bu kısma yapıştırırsanız bu DLL dosyası zaten çalışmaz yani. Bunu nereye atıyoruz? Game kısmı, yani oyun kısmına geliyoruz. Dosyaların içine değil yine. Şu kısma, şu DLL'lerin olduğu kısma kopyala diyoruz. Ve buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında bilgisayarınızı yeniden başlatmanızı tavsiye ederim. Yeniden başlatmasanız da açılır. Fakat yani bu size sıkıntılar doğurabilir. Bilgisayarınızı her zaman için bir ayar yaptığınızda veya bir şey yaptığınızda tekrardan yeniden başlatın. Bu videomuz da buraya kadardı arkadaşlar. Videomuzu izlediyseniz like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.